Merhaba Bilim Takvimi ailesi. Size akıllara durgunluk veren bir soru. Ya size insanlık tarihinin en büyük sırrının, yani yalnız mıyız sorusunun cevabının laboratuvarlardan değil de Beyaz Saray'dan sızdırıldığını söylesem? <laughs> Kulağa çılgınca geliyor değil mi? Ama durun, son zamanlarda Donald Trump, Tulsi Gabbard gibi dünyanın en güçlü koltuklarına oturmuş ya da aday olmuş isimler kameraların karşısına geçip uzaylılar ve tanımlanamayan cisimler hakkında inanılmaz şeyler söylüyorlar. Bu bir şaka mı? Devasa bir dikkat dağıtma operasyonu mu? Yoksa insanlık tarihinin en büyük ifşasına mı hazırlanıyoruz? Bu videoda komplo teorilerini ve internet geyiklerini bir kenara bırakıp kanıtları, resmi raporları ve en güvenilir bilimsel verileri masaya yatırıyoruz. <sighs> Kemerlerinizi bağlayın, çünkü gerçekler sandığınızdan çok daha tuhaf olabilir. İnternete girdiğinizde kafanızın karıştığını biliyorum. Bir yanda hepsi sahte diyenler, diğer yanda uzaylılar aramızda diye bağıranlar var. Yorumlarda en çok ne görüyoruz? Kime inanacağız? Neden şimdi konuşuyorlar? Bu görüntüler gerçek mi yoksa Çin'in dronları mı? Harika sorular. Ve bugün hepsinin köküne ineceğiz. Artık sadece amatör kameraların bulanık görüntülerine bakmıyoruz. Karşımızda Amerikan Savunma Bakanlığı'nın doğruladığı, donanma pilotlarının çektiği videolar var. Pentagon'un resmi ifadesi. Evet, bu görüntüler gerçek. Ama ne olduklarını bilmiyoruz. Ve işin en ilginç kısmı, bu konuyu artık sadece meraklılar değil, doğrudan politikacılar gündeme getiriyor. Bu aslında yeni bir mesele değil. Tarihe dönelim. bin dokuz yüz kırk yedi Roswell olayı, bir cisim düştü, orada hava balonu dedi ama söylentiler hiç bitmedi. bin dokuz yüz altmış dokuz Condon raporu, resmi bilimsel araştırma hiçbir ciddi kanıt yok diyerek konuyu kapattı. O günden sonra U F O araştırmaları onlarca yıl durdu. iki bin on yedi New York Times ifşası, gizli Pentagon programı A T I P ortaya çıkarıldı. O an her şey değişti, U F O tartışmaları bodrumlardan kongre salonlarına taşındı. Bugün yaşadığımız şey bu uzun hikayenin yeni ve çok kritik bir perdesi. Önce Trump, U F O'lar hakkında sorulduğunda muğlak yanıtlar verdi. Çok ilginç şeyler biliyorum ama söyleyemem gibi ifadeler. Ne ciddiye aldı ne de tamamen reddetti. Ama asıl çarpıcı çıkış Tulsi Gabbard'dan geldi. Asker kökenli bir politikacı olarak U A P'lerin ulusal güvenlik tehdidi olabileceğini, bu yüzden görmezden gelinemeyeceğini söyledi.
Pentagon'un resmi raporları da bu tabloyu destekliyor. Pilotlar hızla ivmelenen, ani manevralar yapan, bilinen teknolojilere benzemeyen cisimler gördüklerini rapor etti. Pentagon'un notu ise dikkat çekici. Bu cisimlerin ne olduğuna dair kesin bir açıklamamız yok. Peki bilim bu işin neresinde? NASA iki bin yirmi ikide tarihinde ilk defa U A P araştırmaları için bağımsız bir ekip kurdu. iki bin yirmi üçte halka açık panel düzenledi. NASA'nın tavrı çok net. Şu ana kadar elimizde bu cisimlerin dünya dışı olduğuna dair hiçbir kanıt yok. Ama daha fazla veri toplamamız gerekiyor. Yani kapıyı kapatmıyorlar. Tam tersine bilimsel merak kapısını aralıyorlar. Burada kritik bir nokta var. Kanıt yokluğu yokluğun kanıtı değildir. U A P'leri açıklamak için bilim dünyasının öne sürdüğü senaryolar şunlar. Atmosferik fenomenler, plazma, elektriksel anomaliler, manyetik fırtınalar, sensör hataları, radar veya kızılötesi sistemlerde nadir görülen yanlış okumalar, İnsan yapımı deneysel araçlar, henüz açıklanmamış askeri teknolojiler, gerçekten bilinmeyen bir şey, henüz doğanın bize gösterdiği ama açıklayamadığımız bir fizik olgusu. Bilimin gücü tam da burada. Bilmiyoruz ama öğrenebiliriz. Bu tartışmalar aslında daha büyük bir sorunun parçası. Drake denklemi bize evrende milyonlarca zeki uygarlık olabileceğini söylüyor. Fermi paradoksu ise bize şu soruyu soruyor. Madem öyle, o zaman herkes nerede? Belki de cevap sandığımız kadar uzak değil. Belki burnumuzun dibinde ama henüz fark edemediğimiz bir şekilde. Peki neden bütün bu açıklamalar şimdi geliyor? İşte en popüler üç teori. Ulusal güvenlik tehdidi. Bu cisimler uzaylı değil, başka ülkelerin teknolojisi olabilir. Pentagon bu ihtimali ciddiye alıyor. Kontrollü ifşa süreci. Belki hükümetler büyük gerçeği yavaş yavaş sızdırıyor. Önce bulanık videolar, sonra pilotların raporları, ardından NASA'nın araştırması, topluma hazırlamak için adım adım ilerleyen bir strateji. Politik dikkat dağıtma. Ekonomik krizler ve savaşlar arasında gökyüzündeki gizemli ışıklar güçlü bir gündem değiştirme aracı olabilir. Ama asıl mesele şu. Ya tarihin en eski tanrı mitleri aslında U A P gözlemleriydi ise? Ya Pentagon aslında daha fazlasını biliyor ama toplumu hazırlayana kadar açıklamıyorsa? <laughs> Ya da belki bütün bu gizem sadece evrenin bize attığı küçük bir oyun.
Bugün politikacıların muğlak ifadelerinden Pentagon'un raporlarına, NASA'nın bilimsel yaklaşımından olası senaryolara kadar hepsini konuştuk. Net olan tek şey şu: gökyüzünde tanımlayamadığımız şeyler var. Ama onların ne olduğu hala bilinmiyor. Asıl soruysa şu: bu gerçekle yüzleşmeye hazır mıyız? Eğer bir gün NASA yalnız değiliz derse insanlık için ne değişir? Ya da tam tersi, bunların hepsi başka ülkelerin teknolojisi çıkarsa hislerimiz nasıl olur? Bu kozmik macerayı beğendiyseniz o beğen butonuna basmayı ve hala yapmadıysanız abone olmayı unutmayın. Zil ikonuna da tıklayın ki bir sonraki beyin yakan videoyu kaçırmayın.